Doğu Akdeniz Üniversitesi Atatürk Araştırma ve Uygulama Merkezi tarafından on dokuz Mayıs ATATÜRK'Ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Kıbrıs Türk basınında on dokuz Mayıs coşkusu konulu sergi ve müzik dinletisi gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından gerçekleştirilen açılışta konuşan DAÜ Ataum Öğretim Görevlisi Doktor Devran Kaya, on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışı ile ilgili bilgiler vererek sergi hakkında açıklamalarda bulundu. Doktor Kaya konuşmasında Mustafa Kemal Atatürk ile silah arkadaşlarını rahmetle andıklarını belirterek geleceğe ışık tutan gençlerin on dokuz Mayıs ATATÜRK'Ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladığını vurguladı. DAÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Osman Karatepe gerçekleştirdiği konuşmasında on dokuz Mayıs tarihinin esaretten özgürlüğe, bağımsızlığa giden önemli bir tarih olarak karşımıza çıktığını belirterek söz konusu tarihte milli mücadele fitilinin yakıldığının altını çizdi. Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ı gençlere emanet edilen bir bayram olarak nitelendirdiğini belirten Profesör Doktor Karatepe tüm gençlerin bayramını kutladı. Açılış konuşmalarının ardından Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Müzik Öğretmenliği Programı öğrencilerinin gerçekleştirdiği müzik dinletisi eşliğinde rektörlük binası girişinde açılan sergi ziyaret edildi.
Seni ya. Ay doğar mavi mavi, rüyamda gördüm seni ya.